Siverek ilçesinde engelli vatandaşlarımızın sosyal hayata uyum sağlamalarını, sosyalleşmelerini sağlamak amacıyla el sanatları kursu açıldı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde engelli vatandaşlarımızın sosyal hayata uyum sağlamalarını, sosyalleşmelerini sağlamak amacıyla el sanatları kursu açıldı.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun başkanım.
Size başarılar dilerim.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Siverek Engelliler ve Kalkındırma Derneği ile Halk Eğitim Merkezi İşbirliği ile ilçede yaşayan engellilerin yaşam kalitesini arttırmak, hayata bağlamak ve sosyal aktivitelere katılımlarını sağlamak amacıyla hazırlanan projede engellilere yönelik çeşitli el sanatları kursları açıldı.
Hocam e, ne diyorsunuz bu e, ne kursudur?
El sanatları kursu, engellilerin aşamayacağı hiçbir şey yok.
Evet.
Yeter ki destek çıkılsın.
İnşallah. Sağ olun. Şükrü Bey. Hadi kolay gelsin size değerli arkadaşlar.
Teşekkürler başkanım.
Başarılar dilerim.
Derneğe üye olan vatandaşlar üç ay devam edecek kurslara yoğun ilgi gösterirken kursları başarıyla tamamlayan kursiyerlere sertifika verilecek.
Yok ya. Havası ne yapıyor?
Heves olacak. Her şey olacak. Hevesi olmayanın hevesi kırılsın. Para buraya dökmeyenin parası çöpte kalsın. Abi bence bu sakallarda bir sıkıntı var ya. Bir tane küçük.